Kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde orkide yaprakları yumuşamaya başlayan ve bütün çiçeklerini dökmüş bir orkidem var. Eğer orkideleriniz zaman ile çiçekleri artık solmaya başlıyor ve dökülmeye başlıyorsa bu tarz orkideleri nasıl bir bakım yapmak gerektiğini sizlere 3 adımda göstereceğim. İlk olarak yapmanız gereken birinci işlem, eğer orkideleriniz çiçeklerini döktüyse ilk yapmanız gereken bakım budama işlemi. Orkide dalı nasıl budanır? Eski orkide dalını, boş boğumlarını kesiyoruz. Yani budama yaparken her zaman boş boğumları kesiyoruz ve dolu boğumları bırakıyoruz. Boş boğum demek orkidenin çiçek açıp daha sonra dökülen boğumları demek ve uçta bu şekilde bir tomurcuk varsa beklemenize gerek yok. Çünkü bu şekilde gelişimi çok yavaş olur. Bakın gördüğünüz üzere kestim ve bütün boğumlar boş olan boğumlar. Her bir boğum bizim için yeni bir çiçek dalı demek. Bu yüzden dolu boğumları kesinlikle boşuna kesmeyin. Yine dolu bir boğum ve bir boş boğum hemen arasından kesiyorum. Kestiğiniz bıçak ya da makasın keskin olması önemli. Keserken orkidenin öz suyunun akmaması gerekiyor. Diğer bütün dallarında bu şekilde budama yapıyorum. Özellikle bakın yan dalları da mutlaka budama yapın. Çünkü her bir yan daldan tekrardan yeni bir çiçek dalı çıkar. Bakın bu da ikinci dalı yan dalın ve onu da aynı şekilde budama yapmış oluyorum. Evet, şimdi ikinci adım olarak kesilen yerlere ben toz tarçın döküyorum. Toz tarçın kesilen yerin zaman ile kurumasını engeller. Yani uç kısmın hızlı bir şekilde kurumasını ve dalın sararmasını engeller. Bu yüzden kesilen yerlere sadece uç kısımlarına toz tarçını sürebilirsiniz. Bu aşamadan sonra dikkat etmeniz gereken bu tarz orkidelerinizi mutlaka bol ışık alan bir pencere kenarına koymak. Evet, şimdi orkidenin yeniden canlanabilmesi ve yeni çiçek dalı çıkarabilmesi için hemen ikinci adımımıza geçiyoruz. İkinci adımda bugün domates kullanacağım. Domatesin çiçeklere nasıl bir faydası var? Domates vitamin, mineral ve antioksidan deposudur. İçerisinde bulundurduğu vitaminler, fosfor, özellikle magnezyum vitaminleri sayesinde orkidelerinizin bol bol çiçek açmasına ve canlanmasına yardımcı olur. Orkideler fosfor ve magnezyum besinlerini çok severler. Bu yüzden bunları mutlaka kullanmak gerekiyor. Evet, doğramış olduğum yarım domatesi bakın küçük dilimlere ayırdım ve üzerine 200 milim su döküyorum.
Domatesi robotta püre haline getirdim bu şekilde. Kapağını açıyorum ve sizlere yakından gösteriyorum. Bunu süzmeniz gerekiyor. Kesinlikle domates püresinin orkidenin kök ve yapraklarına değmemesi gerekiyor. Bakın bu şekilde elimle bir süzgeç ile yavaş yavaş bunu süzeceğim. Evet, süzdüm ve üzerine 1 litre su ilave ediyorum. Çünkü konsantre olduğu için bunu açmamız gerekiyor. Sizler çiçek sayınıza göre isterseniz 2 litre su da koyabilirsiniz üzerine. Şimdi bunu nasıl kullanacağımı göstereceğim. İlk olarak domates özellikle asitli bir sebzedir ve bundan dolayı orkide yapraklarında bir takım hastalıklar bazen olabiliyor. Bazen güneş yanıkları, bazen kırmızı böcek ya da trips böceği gibi ya da mantar hastalıkları gibi bir takım orkide yaprak hastalıkları olabiliyor. Eğer orkidelerinizde bu tarz hastalıklar varsa özellikle antioksidan özelliği sayesinde yapraklardaki hastalıkların ve böceklerin kısa sürede giderilmesine yardımcı olur. Hemen burada dikkat etmeniz gereken domates suyunu ilk olarak göstereceğim yöntemde bir püskürtme kabının içerisine koyuyorum. Sizlere tavsiyem bunu bir kez daha süzmeniz. Çünkü ben bunu bir kez daha süzdüm. İçerisinde biraz daha küçük püreler vardı. İkinci yöntemde orkide yapraklarına bunu sıkacağız. Bu şekilde yaprak hastalıkları olan bir orkidenin yapraklarının üstüne ve altına iyice sıkmanız gerekiyor. Bu antioksidan özelliği sayesinde orkide yapraklarındaki hastalıkların kısa sürede iyileşmesine yardımcı olacak. Ve özellikle böceklenme varsa trips ya da unlu bit ya da herhangi bir bit varsa bu tarz böceklerin de uzaklaşmasına ve eğer yoksa da orkidelerinize, sağlıklı orkidelerinize bunu uygularsanız böceklerin yaklaşmasını da engellemiş olacaktır. Sadece yapraklarını değil, bakın saksı üzerindeki köklerini de aynı yöntemi uyguluyorum. Daha sonra bunu bol ışık alan bir pencere kenarına koyun. Kesinlikle bunu orkidenin çiçekli dallarına sıkmayın. Yoksa yapraklarında lekeler oluşur. Bakın yine elimde bu şekilde bir orkide var. Biraz önce budadığım bir orkide. Gördüğünüz üzere yaprakları, alt yaprakları artık yaşlanmış ve sararmaya başlamış. Bazı sağlıklı yaprakları da artık yumuşamaya başlamış. Bu orkidemizde bir problem, hastalık olduğunu gösteriyor. Normalde orkidenin kökleri gördüğünüz üzere sağlıklı. Fakat bu orkidemde trips böceği var. Trips böceği özellikle yapışkan damlacıkları olan bir böcektir. Maalesef bulaşıcıdır ve orkide yapraklarının ve çiçeklerinin dökülmesine sebep olur. Bu yüzden bunu da sıkıyorum.
İyice sıktıktan sonra bunu bol ışık alan ve pencere yukarıdan açık bıraktığınız bir yerde konumlandırın ve kurumasını bekleyin. Şimdi üçüncü yöntemimizden bahsetmek istiyorum. Bu yöntemde ise sağlıklı orkidenin yapraklarına uygulayabileceğiniz bir yöntem. Orkidenizin yapraklarını eğer parlak, canlı ve sert olmasını istiyorsanız domates suyu ile orkide yapraklarınızı 2 haftada bir bu şekilde bir pamuk ile silebilirsiniz. Özellikle orkide yapraklarının canlanmasına ve yumuşayan yaprakların sertleşmesine yardımcı olacaktır. Aynı zamanda besin desteğini de orkide yapraklarına sağlamış oluyoruz. Bütün yapraklarını bu şekilde sileceğiz. Ve daha yakından gösterecek olursam bakın sildikten sonra orkide yaprakları bu şekilde canlandı. Yani daha parlak ve daha yeşil gözüküyor. Gördüğünüz üzere üzerinde yağ varmış gibi parlak bir görünüm de sağlıyor. İçerisindeki asit özelliği sayesinde ve vitaminler sayesinde orkidenizin yapraklarını bu şekilde yeniden canlandırmış oluyoruz. Hemen sizlere dördüncü yöntemimizden de bahsetmek istiyorum. Dördüncü yöntemde orkidenin köklerinde çürüme varsa, bit ya da böcek varsa bunları uzaklaştırmak ve orkidenin köklerinin sağlıklı ve canlı olabilmesi için kullanıyoruz. Bunun için hazırlamış olduğum domates suyunu bir bardağın içerisine koyuyorum. Yaklaşık olarak 100 milim domates suyunu koydum ve orkidemizin köklerine vereceğim. Bunu ayda bir kere uygulayabilirsiniz. Özellikle orkidelerinizin çiçek açmasını istiyorsanız sağlıklı yapraklar ve sağlıklı köklere sahip olması gerekiyor. Orkidenizin yaprakları sağlıklı olursa, kökleri sağlıklı olursa orkideleriniz bol bol çiçek dalı açar. Fakat orkideleriniz çiçek dalı açmıyorsa muhtemelen ya yapraklarında ya da köklerinde bir hastalık vardır. Bunun için de orkidemizin ilk olarak yaprak ve köklerini canlandırmamız gerekiyor. Yaptığımız bakım sonrasında ilk size gösterdiğim bu orkidemin nasıl tomurcuklandığını yeniden görebiliyorsunuz. Bakın hem yeni çiçek dalları çıkardı hem de budadığımız yerlerden bol bol yeni tomurcuklar açtı ve en son halini de tekrar sizlerle paylaşacağım. Çiçekleri dökülen orkideye budama yaptıktan sonra boğum yerlerinden yeniden çıkan çiçek dallarını görüyorsunuz.
Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Bakın sadece tomurcuklar sağlıklı değil, aynı zamanda sağlıklı köklerinde çıkmasına yardımcı oluyor. Gördüğünüz üzere hastalık ve böcek bulunmayan bir orkidenin kökleri bu şekilde sağlıklı olur. Yani aktif olur. Uçları yeşil ve sürekli uzamaya, büyümeye devam eder. Ve sağlıklı bir orkide mutlaka bol bol çiçek dalları çıkarır. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.